Merhaba, Memnun Musunuz T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere çamaşır makinesi tambur temizliği hakkında bilgiler vereceğim. Ben de kendi makinemde bir bardak sirke kullanarak temizleme işlemi yaptım ve sonuçtan çok memnun kaldım. Şimdi bu sürecin detaylarını ve başka önerileri sizlerle paylaşacağım. Bir bardak beyaz sirke. Bu beyaz sirkeyi deterjan gözüne ekliyoruz. Kapağımızı kapatalım. Makinamızı pamuklu ayarında en yüksek sıcaklığa alıyoruz. İster doksan, ister altmış derecede çalıştırabilirsiniz. Benim önerim doksan derecede çalıştırmanız. Başlatıyoruz ve tambur temizliğimiz başlamış oldu. Tambur temizliği neden önemli? Eğer tamburunuzu düzenli temizlemezseniz makinenizde kötü kokular oluşabilir. Çamaşırlarınız tam anlamıyla temizlenmeyebilir ve hatta makinenizin performansı düşebilir. Ayrıca tamburun içinde biriken deterjan kalıntıları ve kir makinenizin ömrünü kısaltabilir. Peki makineyi ne sıklıkla temizlemeliyiz? Benim önerim ayda bir kez tambur temizliği yapmanız. Eğer makineyi sık kullanıyorsanız iki haftada bir temizlemelisiniz. Peki siz başka hangi yöntemleri deneyebilirsiniz? Sirke ile karbonatı da birleştirebilirsiniz. Bir bardak beyaz sirkeyi tambura ekleyip üzerine bir çay kaşığı karbonat ekleyebilirsiniz. Bu karışım hem kokuları giderir hem de tamburu temizler. Peki market ürünleri kullanıyorsanız ne yapmalısınız? Market ürünü kullanıyorsanız üzerindeki talimatlara göre kullanmalısınız. Ayrıca tambur temizledikten sonra neler yapmalıyız? Lastik arasındaki kısımları güzelce bir bezle, sirkeli suyla silmeliyiz. Burada deterjan kalıntıları ve kir birikir. Bu kalıntıları temizlemezsek makinamızda koku oluşur. Mutlaka bunları temizlemeliyiz. Ayrıca neye dikkat etmeliyiz? Filtre temizliğine. Makinenin altındaki filtreyi çıkararak biriken kirleri temizlemeliyiz. Bu tamburun hem de makinenin genel performansı için çok önemli. Ayrıca makineyi kullanırken çamaşırları yıkadıktan sonra makine kapağını mutlaka açık bırakın. Bu tamburun içinin kurumasını sağlar ve kötü kokuları önler. Ayrıca deterjan ve yumuşatıcıyı aşırıya kaçmadan kullanın. Peki siz tambur temizliğini nasıl yapıyorsunuz? Yorumlara farklı fikirleriniz varsa yazın. Ya da ilk defa mı tambur temizlemesi yapıyorsunuz? Bunu yorumlara yazın.
Bu yöntemle tamburu temizledim ve gerçekten çok etkili oldu. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa mutlaka küçük bir yorum bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.